Herkese tekrar merhabalar değerli arkadaşlar. Evet, 30 endeks yorumumuzu yaptığımızda şunu söyleyebiliriz. Dün işaret etmiş olduğumuz o 94.600 direnç seviyesi geçilmedi ve aşağıdaki hedef noktamız olan 95.000'e bir gerileme olduğunu gördük. Hatta 94.975 nokta seviye olarak test edildi. Şimdi günlüklere baktığımızda yükseliş sonrası önemli dirençlere takılan, yataya dönen ve zayıflama eğilimi içinde olan bir süreçten bahsediyoruz. Yaklaşık bir haftadır da endeksin 95.600'ü 6 iş günüyle baktığımızda geçemediğini, hatta ortalamaların altında yavaş yavaş gelmeye başladığını söyleyebiliriz. Göstergelere baktığımızda açıkçası eksi artı eksi artı gezen HDTR göstergemize göre yorumladığımızda hala hazırda güçlü bir trend işareti yok. Bu yükseliş olmasına rağmen genel trend açısından baktığımızda daha önce de bahsetmiş olduğumuz ne demiştik? Haftalıklar bizim için bu anlamda çok önemli. Bu hafta önemli direnç bölgeleri ortalamalara doğru geri çekilir mi? Hatta bu ortalamalara doğru geri çekilmesi satış baskısının artabileceği noktasında yorumlarımızdan bahsetmiştik. Şu an için bu ortalamaları direnç olduğunu ama satışların sınırlı geliştiğini görüyoruz. En azından şunu söyleyebiliriz. Önümüzdeki haftada zaten haftalıklar ve aylıklar noktasında baktığımızda çok önemli direnç bölgelerinde olması bu noktada bu bölgelerin son dönem yaşanan yükselişler açıkçası gerek tahvil, evet görmüş olduğunuz üzere tahvilde yaşanan son dönem yükselişlere rağmen, yeni seviyelere rağmen dolarda da halihazırda güçlü duruşun devam ettiği, hatta dolarda yükselişin devam ettiği süreçte borsanın ısrarla bu bölgede tutunuyor olması bize borsa tarafında daha önce de bahsetmiş olduğumuz üzere borsayı tutmak isteyen, aşağı gelmesine müsaade etmeyen bir durumu faizlerdeki yükseliş, dolardaki güçlü duruşa rağmen tutmak isteyen bir güç olduğunu görüyoruz. Yani açıkçası biraz daha net söyleyecek olursak uyumsuz bir yükseliş olduğunu söylüyoruz. Bunun anlamı da nedir? Tabii ki fiyat her şeyden önce gelir ve fiyat bizim için en önceliklisidir. Daha önceki yorumlarımızda sık sık bahsetmiş olduğumuz tabloyla büyük ihtimalle karşılaşacağımızı düşünüyoruz. Yani bu nedir? Bu Zaman zaman yükselişler olur. Dolar düşerken yükselişin olması, faizler düşerken yükselişin olması söz konusu olur. Ama belli bir noktadan sonra eğer dolar yükselip faizler de yükseliyorsa, borsa da yükseliyorsa çok sert, ciddi anlamda satışlar gelecektir. Bu orta uzun vadede daha büyük düşüşler getirecektir. Aynen bu yılın başında olduğu gibi ve dolayısıyla endeksi aşağı çekecektir. Şimdi benzer bir hareket içinde miyiz? Evet, benzer hareket içindeyiz. Bir önceki bahsetmiş olduğumuz noktada. Yani son aslında borsanın şöyle tablosuna bakın arkadaşlar. Hemen o noktada özellikle bunu söyleyerek 100 endekste de dolar bazında, TL bazında da bir yorum yapacağız birazdan. Şimdi bakın yükselişlerin ne kadar sert, düşlerin ne kadar sert olduğunu görüyoruz. Yükselişler çok sert, düşüşler çok sert. Yani aslında Borsa İstanbul çok sert yükseliş, çok sert düşüşler gösteriyor. Bir 2016'nın ortasında biraz yatay seyretti ama sonra tekrar satışların geldiğini, tekrar sert tepkinin geldiğini görüyoruz. Şu tabloya bakar mısınız arkadaşlar? Aslında geçmişte de bunu görüyoruz. Belki de dünyanın en sert dalgalanan borsası Borsa İstanbul. Ama inanılmaz bir şekilde de borsayı tutan bir güç var. Yani borsanın aşağı gelmesini istemeyen birileri var. Bunu doların yükselişi, faizin yükselişine rağmen yapması ne kadar fiyatların gerçekçi olduğunu bize gösteriyor. Bunu zaman içinde göreceğiz. Ama makroekonomik dengeler, temel analize girmek istemiyorum. Birçok veriyi değerlendirdiğimizde bundan 2 yıl önce ucuz denen Borsa İstanbul için şu an yine aynı şeylerin söylendiğini duyuyoruz ama makroekonomik verilere baktığımızda bunun da çok desteklemediğini artık net olarak söyleyebiliriz. Faizler tarafı bizim için çok daha önemli. Faizlerin bankacılık sektörü ve gayrimenkul sektörünü önümüzdeki süreçte nasıl etkileyeceğini düşünecek olursak bunu herhalde söylemeye gerek yok. Dolar bazında biz beklentilerimizi aşağı yönde devam edeceğini koruduğumuzu söyleyebiliriz. Evet, gelelim bugünkü tabloya. Dünkü kapanış 95.075. Hemen dönüyoruz. 95.075'i alıyoruz. Ne anlam ifade ediyor? 95.075. Dönelim bakalım. Haftalıklarda aynı şekilde. 94.800 önemli destek. 95.100 şu an için direnç. Bu aralıkta seyrettiğini görüyoruz. Açılış itibariyle de bugünkü tabloya baktığımızda 950-300. Yani sıkışan bir hareket var. Bugün için direnç bölgesi 95-275, aşağıda 94-875. Bu aralıkta sıkışan bir tablo görüyoruz. Bu genelde yıl sonlarında Noel Baba rallisi olarak bahsedilen yükselişler bu yıl dünyada çok sakin bir şekilde de olsa bundan 3 yıl önceki tabloyla karşılaştırdığımızda 2 yıllık tabloda daha iyi, 2 yıllık tabloya göre daha iyi ama 3 yıl önceki tabloya göre daha sakin seyreden bir yükseliş hareketi içinde olduğunu görüyoruz. Son 2 yılda böyle bir şey olmadığını da söyleyebiliriz. Hatta Noel Baba kayıp mı tarzında espriler bile yapılmıştı piyasada. Tabii geldiğimiz noktalar itibariyle çok önemli direnç bölgelerindeyiz diyoruz. Şu anki seviyeye baktığımızda 95.200, hemen şöyle saatliklere dönelim. Aslında bu grafik üzerinden değil de şu grafik üzerinden gitmek istiyorum. Hemen şöyle bakalım. Evet, saatlik grafiğe dönüp baktığımızda saatlikte o olumsuz satış süreci, daha doğrusu net olarak aslında şöyle bir tablonun varlığından bahsediyoruz ama yukarı aşağı yukarı aşağı bir sanki omuz baş omuz izlenimi varmış gibi bir görüntü söz konusu ama şu tepenin bunun üzerinde olması bu ihtimali düşünülmesi gerektiğini söylüyor. Sıkışan hareket dediğimiz gibi yani bir güç borsayı tutuyor. Suni olarak, net olarak suni olarak tutuyor. Bu da borsaya açıkçası güvenin olmadığını biraz daha bilinçli yatırımcılar tarafından söyleyebiliriz. Yoksa boğalar tarafından borsa her zaman yükselmeye aday. Son 3,5-4 yıldır da boğaların artık boğacık olduğunu da bu noktada söyleyebiliriz. Ne kadar eridiklerini görüyoruz. Bu noktada saatlikler 95.275-301 direnç bölgesi şu an bulunduğu seviye. 1-2 en azından saat 12'ye kadar bu bölgeyi korursa biraz daha sıkışan bir hareket göreceğiz. Çok da önemli bir destek hattında kırmızı 95.000 bu noktada önemli. Eğer ki saat 1'den sonra 95.475 üzerinde bir hareket görecek olursak yukarı zorlayan bir hareket oluşabilir. Bu da 95.800'ü gene tekrar ihtimali gündeme getirebilir. Ama şu anki duruma baktığımızda evet bu hareketin daha da sıkışacağını, Noel dedikleri süreç çerçevesinde yabancıların birçok oyuncunun tatile çıktığını, çıkmaya başlayacağını düşünecek olursak gerçekten bu sene belki 2-3 gün daha erken gelmiş olduğu gibi gözüküyor tatilleri Batılıların. Dolayısıyla bu piyasaların daha sakin seyretmesi noktasında bir işaret olabilir. Ama işaret etmiş olduğum üzere 5 dakikalık grafiklere baktığımızda önemli dirençteyiz. Bunun anlamı nedir? Maviye baktığımızda daha önceden önemli destek olarak çalışmış, kırıldıktan sonra direnç şu an için aşağı yönde sanki istek biraz daha önümüzdeki saatlerde oluşabilir. Bunun anlamı da bu noktada eğer 94.875'in altına gelecek olursak 94.675 ve daha altında Özellikle 94'lere doğru geri çekilen bir hareket görebilir miyiz? Yani şu anki tabloda baktığımızda sanki herkes elini, eteğini, ayağını çekmiş gibi piyasadan. Ama güçlü bir trend hareketi olmadığı için, yatay hareket olduğu için şu kırmızı hareketli ortalamanın geçtiği 94.475-500 bölgesine doğru bir gün içinde, gün ilerleyen saatlerinde bir geri çekilme olabilir. Israrla ne kadar tutacaklar borsayı? Bu tabii ki oldukça önemli. Günlüklere baktığımızda bahsetmiş olduğumuz HDTR o güçlü hareketlerin devam ettiği günlerde bile eksideydi. Artı noktasında baktığımızda 875'e gelmiş. Yani 1900'e gelemiyor bile. Artıda 1900'e geçemiyor bile. Bunun anlamı sıfırlayıp sonra 2000 puanlık bir satış olur mu? Bunu izliyor olacağız. Bunun için de aşağıda 93.900 94.000'in altında kapanışlar işaret olacak. Herkese iyi günler.